Survivor'da dün akşam dokunulmazlık oyunu heyecanı yaşandı. Ünlüler ve gönüllüler ikinci eleme adayını çıkarmak için parkurdaydı. Haftanın ikinci eleme adayı belli oldu. İşte son bölümden ve bu haftadan ayrıntılar. Survivor'da dün, bir yarışmacının Survivor adasına veda edeceği kritik dokunulmazlık oyunlarının ikincisi gerçekleşti. 7 Şubat Survivor dokunulmazlık oyununun kazanan takımı ünlüler oldu. Ünlüler takımı, Steven karşısında Sergen'i çıkardı ve açık ara Ünlüler takımı oyunun kazananı oldu. Ünlüler 10, Gönüllüler 9 skor yaptı. Son oyuna yarışmaya kısa bir süre önce katılan Aleyna Çalışkan'ın final oyununa çıkarılmasına Acun Ilıcalı, büyük bir stratejik hata dedi. İkinci eleme adayı belirlendi. 7 Şubat akşamı Gönüllüler takımı için gerçekleştirilen eleme konseyinde haftanın ikinci eleme adayı Hanzade oldu. 6 Şubat Survivor'un ekranlara gelen son bölümünde eleme için kritik olan dokunulmazlık oyunu sonrasında Ünlüler takımı konsey oylaması yaptı. İsmi yazılan Doğan eleme potasına girdi. Eleme adayı olan Doğan, aradan sıyrıldığını dile getirdi. Survivor'dan pazar akşamı ve salı akşamı birer adayın da çıkmasının ardından eleme adayları kesinleşecek. En az SMS alan yarışmacı adaya veda edecek. Güç ve dengenin gerektiği oyunda, ünlülerden Çağrı, gönüllülerden Reşat sakatlıkları nedeniyle oyuna çıkamadı. İplerle gerili duran iki platforma kum torbalarını atmak ve üzerinde durmanın sağlanmaya çalışıldığı ödül oyununda 10-8 skorla ödül oyununu kazanan takım ünlüler oldu. Yemek ödülüne kavuşan ünlüler büyük sevinç yaşadı. İki takım arasında gerginlik. Ödül oyununun oynandığı esnada Steven'ın atışı ile gönüllüler öne geçti. Gönüllüler takımının yaşadığı sevinç karşısında ünlüler takımı tepki gösterdi. Gonca Steven'ın kendi yerine gitmesini ima etti. Anlat Bakalım oyununu kim kazandı? Survivor'ın keyifli oyunlarından olan Anlat Bakalım'da eğlenceli anlar yaşandı. Kazanan takımın muhallebi yemeği elde ettiği oyunda en fazla kelimeyi bilen takım yine ünlüler oldu. Böylece ünlüler takımı gecenin iki ödül oyununu da kazanmış oldu.